Selamlar dostum, videoma hoş geldin. Saçımın neden pembe olduğunun cevabı yayınladım ya da yayınlayacağım. Eskişehir vlogunda bulabileceksin. Ama yok ben zaten oyun izlemek için geldim diyorsan doğru yerdesin. Şimdi seninle beraber Apex'te sezon dokuz boyunca biriktirdiğim kutularımı açacağım. Umarım keyifli bir video olur senin için de benim için de. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden e, sahnemi değiştirip oyunumuza geçelim. Şimdi öncelikle ben zaten önümüz e, bir önceki sezon almak istediğim birçok kostüme sahip oldum. Wraith'in Voidwalker skin'i istiyordum. E, Bloodhound'un Youngblood skin'i istiyordum. Dolayısıyla şu anda bende bütün em, intro pose mu demek lazım? İşte seçim ekranında animasyonu olan bütün kostümlere sahibim. Bloodhound'da işte Youngblood'um var, Pathfinder'da Memor Noir'ım var, e, Wraith'te Voidwalker'ım, Walker'da ise Birthright'ım var. Dolayısıyla neredeyse bütün hikayesel skinlere sahibim. Şu an bu videoda e, açmak istediğim tek şey Revenant'a yeni gelmiş olan Dead Man's Curve Heirloom'unu açmak istiyorum. Bu site'ı açmak istiyorum. Tırpanı açmak istiyorum. O yüzden bana bol bol Heirloom Shard lazım. Bunda ötesinde önümüzde çok fazla etkinlik var. Bu etkinliklerde de bir sürü açacağım skin olacak. O yüzden bana crafting metal de gerekiyor. O yüzden gel sen çok daha fazla vakit kaybetmeden e, pack'leri açmaya başlayalım. Ben de ilk olarak şu an Legendary Pack'ten başlayacağım. Bu sezon da bir beş altı kutu falan biriktirdim galiba. Dolayısıyla önceki sezondan otuz iki kutu biriktirmiştim. Hadi bakalım. Legendary'miz gelsin. Zaten garanti Legendary veren bir pack olduğu için Banner Frame verdi. Fena değil. Fena değil. Ee, aradığım şey değil ama olsun. Devam edelim. Diğerleriyle çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Önceki videolarda çok skinim olmadığı için biraz onlara da takılmıştım. Bakalım hedefimiz bol bol crafting metal ve elbette Heirloom Shard. Ee, güzelmiş. Bunlara daha sonra bakarız. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Epic geldi. İyidir. Epic severiz. Ee, okey. Henüz shard'ımız yok ama olmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden oyun takılıyor şu anda. Umarım videoda bir sorun olmuyordur. E A bildiğimiz gibi. Okey. Ee, Fuse'a skin gelmiş. Bende zaten güzel Fuse skinleri var. Umarım oyun sesimi bastırmıyordur. Çok fazla e, seslenmesi yapma imkanım olmadı. Bir iki video çektim ama packlerde çok daha fazla ses çıkıyor ya. O yüzden sesi biraz kıssam mı diye bir düşünce. Gerçi geçen videoda da endişe etmişim. Ama çok da bastırmamış. Beyaz mavi. Beyaz crafting metal geldi. Güzel. İki tane epic mis. Oo, çok güzel. Emote seviyorum. Bunlara daha sonra bakacağım. Crypto'ya ve Octane'e kostümümüz şey, emotumuz geldi ama. Nice.
Crafting metaller gelmeye devam ediyor. Yine Heirloom Shard çıkmadı. Zaten belli bir kutu açtıktan sonra otomatik olarak Legendary atıyor. O yüzden kesin Legendary'miz gelecek bir tane daha en az. O da şu an geldi zaten. Yine bir banner frame. Bu sefer Bloodhound'a gelmiş. Bloodhound'un bendeki banner frame'inden daha güzel olduğu için bunu takacağım. Beyaz, mavi, beyaz peki. Zaten çok fazla güzel skinim olduğu için birçok Legend'da bunlara çok artık takılmıyorum. Ki bende Wraith'in Kunai'si de var. O yüzden Heirloom Shard çıkarma olasılığım bir tık düşük. Öte yandan ben o Shard'ı otuzuncu seviye civarlarında çıkarmıştım. Şu anda üç yüz seviyelere vardım. O zamandan bu yana iki yüz yetmiş seviyedir herhangi bir şey çıkaramadım. Biliyorsunuz her sezonun başında ya da sonunda mutlaka sezon boyunca biriktirdiğim kutuları açıyorum. Dolayısıyla bu sefer biraz ümitliyim. Onu itiraf etmem lazım. Güzel banner pozlar falan gelmeye devam ediyor. Peki. Crafting Metal iyidir. Videonun başında bin yedi yüz crafting materyalim vardı. Metalim vardı galiba. Şu an bakalım iki bin dört yüze tamamlayabilecek miyiz? Ee, bu yeni silah mı? Devotion yok. Rampage'e de skin gelirse yine güzel olur. Yeni silah sonuçta. Onda çok fazla bir şeyim yok. Beyaz beyaz mavi. Crafting metal bir tane yine gelmiş. İyi, güzel. Yine bir metalimiz var. Mavi, beyaz, beyaz. İstediğim şeyler çok gelmedi açıkçası. Ve büyük oranda kutuları bitirdik. on altı pekimiz kalmış. Yarı yarıya diyebiliriz neredeyse. Peki. Bir sezon kutu biriktirmedim, yalan olmasın. Ee, Anniversary etkinliği vardı işte. O zaman bütün kutularımı açıp oradan toplayabildiğim kadar crafting metal toplayıp ardından bayağı bir skin açmıştım oradan. Çünkü normalde e, koleksiyon etkinliklerinde iki bin dört yüz olduğu halde Legendary skinler o etkinliğe özel, çünkü ikinci yıl dönümü etkinliğiydi. bin iki yüzdü e, bütün Legendary skinler ve hepsi komite tarafından yıllardır en beğenilen kostümler olarak seçildi. O yüzden ben de alabildiğim kadar fazlasını almıştım. Bu yüzden de birçok kutuyu açmak durumunda kaldım. Önceki videolardan biri bu yüzden ne yazık ki olmadı. Bir sezon eksiğimiz var arada. Onu da bakalım telafi etmeye çalışacağım. Ee, YouTube'dan elde, gelir elde edersem oradan alacağım işte paralarla Apex Pack'ler alarak.
Crafting metal çıktı. Epic güzel. iki yüz gayet iyi. Hiç değilse epic skin falan da çıkabilirdi. Daha iyi metal çıkması. Bir tane daha metalimiz var. Peki bannerlar, yine bir takım kill quip'ler falan filan. Tracker'lar. Rare'a da okeyim. otuz crafting metal fena değil. Çünkü ben beş crafting metalle Wraith'in e, Marble Goddess Wraith skin alamadığımı biliyorum. O yüzden beşin bile benim için değeri çok fazla. Kaldı beş kutu bu arada biz konuşurken. Bir Legendary daha istiyorum açıkçası. Hani artık Heirloom'dan e, ümidim kestim. Yanlışlıkla bu arada Space'e bastım. Mouse'a tıklayacağımı. Ekstra bir şans getirmedi. O yüzden bakalım, hayırlısı diyorum. Yine oyun donuyor. Video donmaz umarım. Bilgisayarda bir sıkıntımız yok. Epic beyaz mavi. Yok, Epic iki tane beyazmış ve çok güzel bir holo spray çıktı. Ben holo sprayleri ve emote'ları çok seviyorum bu arada. Sık sık kullanıyorum. O yüzden Epic'lerin çıkması bir hayli güzel. Ha, Lobby'ye kırmızı skin çıktı. Bu çok tatlı bir skin bu arada. Bir süre kullanabilirim. Çok tatlı spray. Kaldı üç pack'imiz. Hadi bakalım. Bu son kalan pack'i de Kadim Prime Eagle için açıyorum. Umarım şanslı olur. Bunu da taktım bu arada. Beyaz beyaz mavi, ne yazık ki Eagle'da çok fazla uğurlu gelmedi. Evet, e, günün başında bin yedi yüz civarı bir crafting metalimiz vardı. Şu an iki bin iki yüz otuz olmuş. iki bin dört yüze bir hayli az kalmış. Hedefimize ulaşamasak dahi bence fena bir sonuç değil. O yüzden beğendim. Buradan çıkan bir sürü skinimiz var ama e, bütün Legendary'ler şeye geldi değil mi? Legend'ların banner frame'lerine geldiler. Aynen. Bu gelmiş. Intergalactic güzel aslında. Çünkü kunayı falan var ama hadi bir süre Wraith main gibi takılıp bunu takalım.
You know what I look like? This.
Ee, zaten bir sürü skinim var. O yüzden çıkan rare skinleri falan çok aldırmayacağım. Evet ya, yani genel olarak bunlar çıktı. Ekstra güzel bir şey çıkarmayı başaramadık ne yazık ki. Ee, bol bol crafting materyalimiz var en azından. Ee, o yüzden mutluyum. Peki o zaman bu videodan bu kadarlık olsun diyelim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ola ki videodan keyif almadıysanız neden keyif aldığınızı belirtip dislike atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen e, oyun videolarını görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.